Şimdi ilaç saati. İlaç içirmek çok zor kedilere. Özellikle de böyle zeki cinsler olursa, işte mamayla beslenmiş, çok aç kalmamış kediler olursa onlara ilaç içirmek çok zor. En çok zorlandığım ilaç da parazit. Onlar için çok gerekli ama tadı çok keskin ve acı olduğu için bütün o mamanın içinden tek tek seçip o öğütülmüş bile olsa parazit ilaçlarını içmiyorlar. Ve hatta çok sevdikleri bir şey bile olsa, işte tavuk, ciğer veyahut da yaş mama reddediyorlar, yemiyorlar, aç kalıyorlar. Yani o derece reddediyorlar ilacı. Şimdi kapıyı açınca hepsi içeriye gelecek. Ev bireyleri de, hane halkı bu yüzden bana hep sitem ediyor. Balkonu kullanamıyoruz, balkonu kediler istila etti, kapıyı açınca içeriye fırlıyorlar diye. Çoğu zaman sevimliler ama bazen tehlikeli ve can sıkıcı olabiliyor onların böyle içeriye hücum etmesi. Mesela mutfak küçük olduğu için yere soğuması için bir tencere bırakıyorum. O tehlikeli olabiliyor ya da çay makinesi çalışıyor. Onlar içeriye birden girdiklerinde ve sayıları birden fazla olduğu için çay robotuna atlayabiliyorlar ve tehlike olabiliyor. Hep böyle dikkat etmek gerekiyor. Şimdi kapıyı açacağım. Onların hepsi yine içeriye hücum edecek. Sonra teker teker çıkaracağım ve hasta olan Boris'e ilaç içirmeye çalışacağım. Daha önceki ilaç içirme denemelerim yarı başarılı oldu. Parazit hapını içmedi. Bağışıklık sistemi hapı ve ishal giderici hapı içti. Parazit hapını da balkona gelen tavuklar veya horozlar yedi. Çünkü acı acı bağırıyorlardı ondan sonra. Onlar için nasıl bir etki yapar bilemiyorum. Ama yani 15 lira çöpe gitti. Parazit hapının bir tanesi 10 lirayla 15 lira arasında değişiyor. O da sokak hayvanlarını aldığım için indirim yapıyorlar. Yani şu anda parazit nedeniyle de ishal olabilir. Sağlıksız gıdalar tükettiği için, çöpten beslendiği için de hasta olabilir. Yaşlı olduğu için, diş çürükleri olduğu için şu anda ağzının etrafında çok fazla kedi aknesi var. Diş çürükleri çok fazla, salyası akıyor. Tabii bunlar hep tedavi demek ama burada barınağın kadrolu veterineri olmadığı için bu hizmetlere ulaşmak maddi anlamda güç istiyor.
Mamalarıymış, işte aylık rutin bakımlarıymış derken mesela kedi diş sağlığı arka planda kalıyor. Boris de iyi sanırım. Yani ishali kesilmişe benziyor. O kovayı çok sevdiler. O kovanın içinde boya var. Balkonu boyayacağım. Ama şuradaki minderlerden, sandıktan, kartondan, sandalyeden daha çok bunu sevdiler. Belki de farklı olduğu için hoşlarına gitti. Çünkü sert, yani diğer malzemelere göre rahat değil. Ama seviyorlar. Hem yolu izliyorlar. İshali durmuşa benziyor. İshalliyken böyle karnı ağrıyor gibi sürekli balkona inip çıkıyordu. İşte tuvaletini tutamıyor. Kediler temiz canlılar. Böyle tuvaletini etrafa yaptıklarında huzursuz oluyorlar. Şimdi onun için kefir ayarladım ve mama ayarladım. İlacını yine mamanın içine karıştırıp ona yedirmeyi deneyeceğim. Ama öncesinde kapıyı açacağım. Ve bu bıdıkların hepsi bir içeriye gelecek. Boris dahil. Sonra diğerlerini çıkarıp Boris'e ilaç içirmeyi deneyeceğim. Gel bakalım. Evet. Şimdi rutinlerden bir tanesi böyle tırnaklarını törpülemeleri. İlaç bu. İlaç bağırsak düzenleyici ve ishal giderici diyor. Bizim kullandığımız Reflor da oluyormuş ama bu daha iyi. Bu aynı zamanda bağırsaktaki yaraları da iyileştiriyormuş. Buna ilaveten bir de bağışıklık sistemini güçlendirici bir ilaç verdi. O çok pahalıydı. Onun da faydası oldu. Yani daha bir tüyleri parladı. Daha bir canlandı. Kız, yapma. Aa.